Soru yüz on bir. Bir fabrika elinde bulunan saf süte bir miktar su katarak anam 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 anam. Bir fabrika <laughs> elinde bulunan bir saf süte bir miktar su katarak süt oranını yüzde seksen yaptıktan sonra satıyor. Güzel. Buna göre litresinin dört liradan aldığı iki yüz litre sütü işledikten sonra arkadaşlar şimdi e, elinde bir saf süt olduğunu düşün. Arkadaşlar bu saf süt ne oldu arkadaşlar? İçine bir karışım elde ediyor yüzde seksen yaptıktan sonra. Demek ki ben bunu bilmiyorum, A dedim. Bunun yüzde seksenini alsam arkadaşlarım o zaman kaç olur? Ee, tamamı yani şöyle iki yüz eşitlesem arkadaşlarım. Çünkü niye iki yüz litre diyor bana? Yani A'nın seksen bir yüzü saf süt, geriye kalan karışım olduğu için iki yüz eşitlemem lazım. Sıfırlar gitti. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm beş, dörde böldüm dörde böldüm burada elli. Arkadaşlar A buradan beş çarpı elliden iki yüz elli litre karışım elde ettik. Arkadaşlar bu iki yüz elli litre karışım elde ettim. Şimdi kilogramı litresi pardon dört liradan demiş. Yani bu dört çarpı iki yüzden sekiz yüz T L mi yaptı arkadaşlarım? Yani sekiz yüz T L alıyor. iki yüz elli litre benim elimde karışım var. iki yüz elli litreyi beş liradan mı satıyor arkadaşlarım? Çarpı beş dersen bin iki yüz elli mi yaptı? E arkadaşlar aradaki fark benim ne olacak? Karım olmayacak mı? bin iki yüz elliden sekiz yüzü çıkartırsam dört yüz elli benim karım olmayacak mı dostlarım?